Bir şeyini unutmadın değil mi canım? Yani hüviyet düzden. Hepsi yanımda. Mendilim var mı? Var ama beslenme çantam eksik. Onu da ver tam olsun bari. <laughs> Allah iyiliğini versin. Ay güldürdün sabah sabah. <laughs> hadi canım hadi. Allah işini rast getirsin. Sağ ol. Ha, akşama bir şey istiyor musun? Ee, bilmiyorum şimdi. Aklıma gelirse aldırırım çocukları. Hadi geç kalma canım sen güle güle. Günaydın. Günaydın kızım. Günaydın. Abin kalkmış, yatağını toplamış, çayı koymuş. O oh, siz yatıyorsunuz. Necla kalkmadı mı? Ders erkenmiş, çoktan çıktı. Niye çoğu konuşuyorsun o zaman? Lafın doğrudan bana. Abini nimet etmek için söyledim kızım, ay kızma. Ne haber abi? Ne yapıyorsun sabah sabah? İş ilanlarına bakıyorum. Birkaç gün dinlenseydin diyeceğim ama biliyorsun durumu. Çok yattım, dinlendim anne. Daha fazla vakit kaybetme halim yok. Ben de bugün görüşmeye gidiyorum. Biliyorum. Hadi hayırlısı. Kızım otur da ye. Hı. Ye de ilaçlarını iç. Hı, ilacım bitmiş. Çıkınca alacağım eczaneden. Aman ihmal etme çocuğum. Bak peynir ya bu seferki çok güzel çıktı. Hı. Ne yapacaktım ben? Hah, fasulye satacaktım. Olmaz ki. Oturduğun yerde karar verme. Başvur ne olacak? Bankayı dolandırmış adamı sigortacı yapmazlar. İçeriden çıktım ama benim cezam bitmedi anne. Daha çekeceğim var biliyorum. Ay Sedef gelmiştir. Hadi aç kapıyı da ben de şunu hazırlayayım. Hoş geldin. Merhaba. Merhaba gel. Ee, yok gelmeyeyim. Siparişleri teslim edeceğim. Sedef geliyorum yavrum. Tamam acele etmeyin. Bugün kurs yok mu? Haftanın bir günü Nehir Hayriye butik için çalışıyorum. Teslimat, tahsilat. İyiymiş. <laughs> Ucu yetiştirdim bak. Elinize sağlık. Niye girmedin kızım? E, şunları teslim edeyim sonra paralarınızı toplayacağım. Oh oh oh. İç içe iki torba var. Biri Asiye Hı. Hanım'ın üstüne yazdım. Hı. Diğeri de Nursel Hanım'ın. Tamam. Tamam mı? Aman karışmasın yavrum. Merak etmeyin. Hoşçakalın. Güle güle. Hadi güle güle kızım. Hı. Kolay gelsin sana. Görüşürüz. Görüşürüz. Allah nazardan saklasın. Çok hanım kız, çok. <laughs> İsmi lazım değil... kıza neler çektirdi bilmiyorsun. Oo, senden sonra ne kavgalar ne hırgür. Sedef'le mi? Ya. Sedef'in sesi çıkmadı tabii. ne yapsın kız? Sedef seni teslim olmaya ikna etti diye neler söyledi. Yok birlikte kaçacaklar da yok bilmem ne de. Hele bana. Üstüme üstüme yürüdüm. ...oğlunla bu kıza göz yumuyorsun diye. Hayır, görüş günde olanları anlattım ya işte. Bana nikah lazım değil... ...boşanmıyorum. Siz Sedef'le evlendirmeye çalışıyorsunuz diye... ...bas bas bağırdı koridorlarda. Edepsiz. Hayır yani bir şey olsa... ...keşke olsa. Yani çok iyi kız hanımefendi. Becerikli... Keşke baştan olsaydı ama kader. Anne Allah aşkına ya. Niye oğlum? Yani kızcağız da sana boş değil her halinden belli. Keşke olsa. Anne lütfen böyle şeyler söyleme. Keşke diyorum oğlum. Bir şey demedim ki. Belli ki aklında evirmiş çevirmişsin sen. Kızın kulağına gider yapma. Onun canına minnet bence. Yapma lütfen. Bir de aklına bile getirme. Olamaz mı yani? Artık huzur bulmak senin de hakkın değil mi? Kız seni seviyor bezbelli. Nasıl mutlu eder? Ben hayatımda kimseyi istemiyorum anne. Dur bakalım. Hele bir boşan önce canım. Yani hop diye yarın demiyorum ki ben de. Çok hırpalandım, yorgunum. Bilmiyor muyum? Yeni bir şeye başlamak için ne isteyeyim ne de böyle bir enerjim var. Karşımdakine de yazık olur. Hele Sedef'i hiç kıyamam. Sakın ümitlendirme. Tamam canım tamam. Bunları konuşmak için erken zaten. Kendimi doğrultmak istiyorum önce. Bir iş bulmam lazım. Babamın sırtındaki yükü almam lazım. O borçların ödenmesi lazım. Başka bir şey düşünmek istemiyorum. Hayırlısı.